Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Azra elbiselerini deneyecek. En güzel elbisesi hangisi? Onu giyecek.
Evet arkadaşlar.
Olur mu? Hadi bakalım. Bir daha elbise değiştirmeye gidiyoruz. Bunu beğendin mi üstündekini Azra?
Evet. Şurası açık.
Evet. Dön bakalım bir. Evet, çok güzel. Hadi ikinci elbiseyi denemeye gidiyoruz.
Tamam. Geldim anne.
Evet, ikinci kıyafetimizi denedik.
Sen de nasıl oldun anne?
Çok güzel oldun. Dön bakalım bir daha. Evet. Şimdi üçüncü elbisemizi deniyoruz. Hadi bakalım.
Hadi o da güzel mi bakalım. Şimdi çok güzel oldun mu?
Evet, çok güzel oldun. Bu elbisen de güzel oldu.
Çok güzel, dönmekten çok severim.
Evet. Hadi bakalım devam.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer elbisemi giyeceğim.
Hadi görüşürüz az sonra.
Anne.
Evet, yine bir tane daha değiştirdik kıyafetimizi.
Arkadaşlar ben bunu çok az sevdim ama gene de güzel.
Evet, hadi bakalım bir daha değiştirmeye.
Evet arkadaşlar, hemen. Geldim anne. Şimdi çok güzel bir kız oldum mu?
Evet oldun, prenses oldun.
Bayağı da güzelmiş ama ben diğerini daha çok beğendim.
Diğerini daha çok mu beğendin? Tamam.
Hani şurası açık olan ya.
Evet. Hadi bakalım bir daha değiştirmeye. En güzelini buluyoruz.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi güzel mi?
Evet, çok güzel olmuşsun. Bu da yakışmış sana.
Yakışmış ama bunu da ben az beğendim.
Bunu da mı az beğendin? Evet. En güzelini giyecek Azra. Hadi bakalım bir daha denemeye.
Tamam. Ne? Şimdi çok tatlıyım.
Evet, bu da çok yakışmış.
Evet ama ben bunu da az beğendim.
Onu da mı az beğendin bu elbiseni de?
Evet.
Hadi dön bakalım bir. Aa, çok güzel.
Bu çok güzel açıyor bak.
Evet.
Hem de çiçek var üstünde. Ay çiçeği hem de.
Tamam. Şimdi en güzel hangisini beğendiysen onu giyiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi çok tatlıyım.
Evet, en güzel elbisesi Azra. Bu elbisesini beğendi arkadaşlar. Hadi dön bakalım.
Tamam.
Evet. En güzel elbisesi. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, kanalımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Kocaman.